Sana bir şey olacak diye aklım çıktı vallahi. Kocamı kızın elinden alıp gırtlağına sokup çeviresim geldi.
Çeviresin.
Hı. Kimse benim aşkımın canını yakamaz. İzin vermem buna.
Allah Allah. E nasıl yapacaksın? İstifa mı ettireceksin, trafik şubeye mi aldıracaksın?
Hı. İçime sokarım gerekirse.
İçime bir iyilik diyorsun ha?
Hı hı. Yumuşacık.
E az önce kuzenin olacak kızın gırtlağına cam sokup çeviriyordun ama.
Ay deme şöyle canım. Ne kuzeni?
E öyleymiş işte dayın kızı.
Ya görmüyor musun memlekette herkes her gün birinin bir şeysi çıkıyor. Ne yapacağız? Alacağız bağrımıza mı basacağız? Hem, hem sen beni sorguluyor musun şu an?
Sen çelişkili ifadeler veriyorsun.
Hmm. Heyecan basmıştır komiserim. Bitti. Geçmiş olsun.
Eyvallah.
Gerçi ben sana kızgındım ama kıyamadım.
Hayırdır?
Geçen yengem gelmiş sana. Şu Çiğdem denen kızı bulman için. Aşk olsun demedim bir şey.
E siz bilmiyorsunuz mu yengenin ne yaptığını? Ha? Bana mı soruyorsun? Hem kadın bak tek başına kaldı orada. Acaba bir arayıp sorsanız mı siz şu kadını?
Aşk olsun efendim. Biz onu yalnız bırakır mıyız hiç? Ama annem şey dedi, yengemin asapları bozulmuş biraz ondan. Yoksa biliyorsun, yengemin bir şeye ihtiyacı olsa herkesten önce ben koşarım. Biliyorsun. E, nereye?
Hareket var. Sen çeker çıkarsın.
E, e, çorba?
Alya Hanım ya, güzellik sizde, boy poz sizde, ses sizde, tarz sizde. Hayır yani bari saçınız diyorum mısır püskülü gibi olsa o da değil. Saçın da en kalitelisi sizde. Hayranınızım. I love you. <laughs> Of. Ne oldu? Ay kusuruma bakmazsanız bu da mı sizde?
Emirciğime mi diyorsun? Ağzın tadını biliyorsun ha.
Polis konuşuyor. Kaptan mürettebat.
Ne oluyor ya?
İkinci bir Marinadan çıkışınız yasaklanmıştır.
Emir!
İşbirliği yapın bizimle.
Ya ne oluyor ya? Kız ne yapacağız?
Ne bileyim ben.
Teslim oluyorum.
Yahu bir sakin ol.
Ne oluyor komiser? Selamsız sabahsız lingonla ahırım burası.
Arama izni var. Selama gerek yok.
Görebilir miyim?
Avukat mısın?
Avukat çağırmamı beklemek ister misin?
Bak bakalım.
Ya yaklaştır ya ver, görmüyoruz.
Allah.
Abla senin ne işin var burada?
İşe geldim ablam, kuaförlüğe. Ne oldu? Yanlış bir yere mi geldik?
İş resmiyete binmeden çabuk alın eşyalarınızı çıkın buradan. Yoktunuz burada tamam. Sabaha kadar şimdi sürünmeyin karakollarda.
Toplan toplan. Toplan toplan toplan. Ver, ver aşkım ver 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 ver. ver. Ben de bitti Allah. Allah'ım suçumuz yok, bir şeyimiz yok Allah'ım.
Okan. Komiserim. Ablalara yardım et çıkart buradan hadi. Alayım. Buyurun. Buyurun. Baktın mı? Var mıymış iznin?
Bakamadım, uzakmış bu. İhtiyarlık ne yapacaksın? Ha, varmış arama iznin.
Gir.